Savaşa katılmayan üç sahabenin başına neler gelmişti? Hicretin dokuzuncu yılıydı. Tebük seferi sıcak mevsimde uzun bir mesafeye, güçlü bir düşmana karşı yapılacaktı. Maddi imkanlar kısıtlı, yolculuk çok zordu. Bu yüzden münafıklar türlü bahaneler uydurarak sefere katılmadı. Bu üç sahabe ise münafık değildi. Niyetleri temizdi. Ancak gevşeklik, erteleme ve kendi iç mücadeleleri yüzünden sefere çıkamadılar. Seferden dönüldüğünde Resulullah sefere katılmayanların durumunu sordu. Münafıklar yalan söyleyerek bahane uydurdu, Peygamberimiz onları olduğu gibi bıraktı. Fakat Ka'b bin Malik ve arkadaşları doğruyu söylediler. Ya Resulallah, hiçbir özrümüz yok. Maddi gücümüz de vardı. Fakat nefsimize yenildik. Bunun üzerine Peygamberimiz ashaba onlarla konuşmayı yasakladı. Tam elli gün boyunca Medine'de kimse onlarla konuşmadı, selam bile vermedi. Ka'b bin Malik şöyle anlatır. Yeryüzü bana dar geldi, göğsüm sıkıştı. Ta ki Allah'ın affı gelene kadar. Nihayet elli gün sonra Tevbe suresinin şu ayetleri nazil oldu. Ve sefere katılmayıp geri bırakılan üç kişinin de tövbelerini Allah kabul etti. Bu ayetle birlikte onların tövbeleri kabul edildi, affedildiler ve büyük bir sevinç yaşadılar.